Kerem Aktürkoğlu'nun eski takım arkadaşı Barış Alper Yılmaz'la idmanda kavga ettiğini biliyor muydunuz? Galatasaraylı olduğu bilinen spor moderatörü Serhat Ulueren'in iddiasına göre ikilinin arasındaki geçen tartışma şöyle. Barış Alper antrenman sırasında bir oyuncuya çift ayakta kayarak sert bir faul yapar. Kerem Aktürkoğlu, "Ne yapıyorsun sen? Senin gibi futbolcuya yakışıyor mu bu hareketler?" diyerek tepkisini gösterir. Barış Alper, "Sen işine bak, ben özellikle böyle oynuyorum ki onlar da maçlara çıktığında rakibe karşı bu tip agresif ve hırslı şekilde oynasınlar" cümleleriyle karşılık verir. Gerilim artmaya devam eder. Kerem Aktürkoğlu, "Gerçekten böyle mi düşünüyorsun?" diye bir soru yöneltir. Barış Alper, "Evet böyle düşünüyorum" sözleriyle tansiyonu yükseltir. İki futbolcu burun buruna gelir. Araya Galatasaraylı futbolcular girerek kavgayı önler. Kerem'in kaptan gibi davranması gerektiğini, Barış Alper'in de kaptanla iyi konuşması gerektiğinden bahsederler. Barış, "Kusura bakma Kerem, çok öfkeliydim. Anlık gelişen bir durum yaşandı" ifadeleriyle özür diler. Kerem Aktürkoğlu ise "Bu benim için özür değil. Sen bundan sonra benim sıradan bir arkadaşımsın. Saha dışında benimle muhatap olma. En ufak bir diyaloğa bile girme" sözleriyle geri adım atmaz. Bu atışmadan birkaç ay sonra Galatasaray'da yaşanan kavganın başrolünde yine Kerem Aktürkoğlu yer alır. Kerem, Galatasaray'ın Beşiktaş'a 5-0 kaybettiği Süper Kupa maçının devre arasında teknik ekibin kendisini değiştireceğini ve yerine Barış Alper'in oyuna gireceğini duyunca çok öfkelenmişti ve Okan Buruk'un yardımcısı İrfan Saraloğlu'nun üzerine yürümüştü. "Bir daha bu takımda oynayanın" diyerek tepkisini dile getirdi. Yaşanan bu iki kavga Galatasaray'da Kerem Aktürkoğlu'nun kariyerini sonlandırmaya yeterliydi. Kerem'in menajeri Cenk Melih Yazıcı transferin son günlerinde sürpriz bir atak yaparak oyuncusunu Benfica'ya götürdü. Galatasaray Erzincanspor'dan bedelsiz transfer ettiği futbolcusundan tam 12 milyon euroyu kasasına koydu. Söz konusu menajer İrfan Can Kahveci, Oğuz Aydın ve Milan Skriniar'ın da menajerlik görevini üstleniyor. Kerem Aktürkoğlu Galatasaray kariyerinde daha önce Patrick Van Aanholt ve Marcao ile de kavga etmişti. Van Aanholt idmanda Kerem Aktürkoğlu'na sert müdahale yapınca Kerem çok sinirlendi ve Hollandalı futbolcunun üzerine yürüdü. İkili arasında yaşanan harareti takım arkadaşları dindirmişti. Söz konusu iki oyuncu sosyal medya hesaplarından fotoğraf atarak barıştıklarını ilan etmişti. Yıldız futbolcunun Marcao ile yaşadığı kavga ise yıllar geçse de hafızalardan çıkmayacak cinstendi. Giresunspor Galatasaray maçının 61. dakikasında Kerem Aktürkoğlu net bir pozisyonu kaçırıp ardından top kaybı yaşaması üzerine Marcao takım arkadaşına uyarılarda bulundu. Kerem bu eleştiriye sus işaretiyle karşılık verdi. Bunun üzerine Marcao yaklaşık 30 metre koşarak Kerem'in yanına geldi ve önce kafa attı, ardından iki kez yumruk salladı. Bu hareketten sonra hakem Marcao'yu kırmızı kartla oyun dışında bıraktı. PFDK Brezilyalı futbolcuya tam 8 maç ceza vermişti. Marcao sosyal medya üzerinden yaptığı açıklamada Kerem Aktürkoğlu ve ailesinden özür diledi. Ayrıca Galatasaray yönetimi ve teknik heyeti Marcao hakkında disiplin süreci başlattı. Oyuncuya para cezası uygulandı. Bir hafta sonra teknik direktör Fatih Terim'in öncülüğünde Marcao ve Kerem Aktürkoğlu takım arkadaşlarının önünde barışarak el sıkıştı. 4 sezon Galatasaray forması terleten Kerem Aktürkoğlu'nun sarı kırmızılı kulüpte yaşadığı gerginlikleri ve olayların perde arkasını sizlere en sade bir dille anlattık. Bu tarz içeriklerin devamı için kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.